Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahil azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena da ya zel hulukul azim. Allahümme ve salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahil esmaul husna fed'uhu biha ve zerullezine yulhidune fi esmaih seyuczevne ma kanu ya'melun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Değerli kardeşlerim, zannediyorum üçüncü sohbetimiz bu. Bir mesele maneviyatta çok önemlidir. Nedir o? Gönül masivallah'tan boş olacak. Masiva, tasavvuf lisanında Allah'ın gayrı ne varsa hepsi masivadır. Dünyada, ahirette masivadır. Hatta cennette masivadır. Geriye ne kaldı? Bir Allah Celle Celaluhu. Çünkü gönül Allah için yaratılmıştır. Ona ait olacak. Onun gayrının gönülden ihraç edilmesi lazım. Bu derece derece, Kur'an'da derece derece ifade edilir. Tezkiye, tahliye, tasfiye, tecliye gider. Bu kelimelerin her biri birer tasavvufi ifadelerdir.
Her zaman da konuşuyoruz. İslamiyet'te derece vardır. Herkes aynı derecede değildir. Şimdi şu camiye 100, 150 kişi geldiyse akşam üzeri belki 300 kişi, 300 ayrı ücret alır giderler. Gelenin niyetine göre değişir. Gönlünün tezkiyesine göre değişir. Çünkü insanlar derece tabir ettiğimiz mertebeyi kalpte bire 10 alır. Mertebeyi ruhta bire 100 alır. Mertebeyi sırda bire 300 alır. Mertebeyi hafide bire 700 alır. Mertebeyi ahfaya gelince bire bir gayri hesap olur. Oradan ötesi de var. Şimdi nereden bileceğiz? Herkes kendi kendini bilir. Hatta kendini bilmeyenlerimiz çok olduğu gibi kendimizi bilmekte bile derecelerimiz var. Kaldı ki biz normal zahir ilmi okurken usulü fıkhın girişindeki tarifi şudur. Fıkıh nedir? Cevabı şu. El fıkhu marifetun nefs ma leha ve ma aleyha. Fıkıh nedir? Bir insan nefsini tanımasıdır. Hangi cihetten? Bu nefsin isteklerinin hangisi lehine, hangisi aleyhine. Düşman içeride, dışarıda değil. Eğer onu ıslah edersen, tasavvufi bir menkıbedir. Yetişmiş dervişinin birini büyüklerden biri çileye koymuş. 40 gün sonra nasılsın diye sormuş. Demiş ki efendim çok iyiyim de şu komşuda bir demirci var. O çok rahatsız ediyor beni. O olmasa çok iyiyim elhamdülillah. E sen bir 40 gün daha kal demiş. 40 gün sonra bir daha sormuş nasılsın? Demiş ki efendi demirci göçtü, rahatım elhamdülillah. Demircinin göçmesi lazım. Bir latife daha yapayım. Evliyaullah'tan birinin uzun hayat menkıbesi vardır. Denizde fırtınaya tutulmuşlar. Herkes dua ediyor. Ya Rabbi, hem dua ediyor hem de adak yapıyor. Eğer kurtulursam şöyle de ederim, böyle de ederim. Fakat bakıyorlar ki birisi cübbesini kafasına çekmiş, uyuyup duruyor. Dürtmüşler, ya görmüyor musun demişler, ölüm burnumuzun ucunda bir şeyler, sen de söylesene, herkes dua ediyor, yalvarıyor. Ben onun işine karışmam demiş. O ne isterse onu yapar, ben ona karışmam.
Ya bir şey söyle, sen de bir dua et. E demiş, ya Rabbi, eğer ben de bu fırtınadan kurtulursam fil eti yemem demiş. Ulan böyle dua olur mu demişler. Ne yapayım, böyle geldi gönlüme demiş. Ben de kurtulursam fil eti yemem. İşte o deniz dalgalarında boğuşa boğuşa sahile vurmuş gemi, kurtulmuşlar. Ama denizle boğuşmaktan canları çıkmış adamların. Bakmışlar orada bir fil yavrusu var. Başka yiyecek bir şey yok. Hemen onu avlamışlar, kebap yapmış, yemişler. Ama o adam söz verdi. Ya Rabbi kurtulursam fil eti yemem dedi. O yememiş. Yemeği yiyen yorgun adamlar hemen uykuya dalmış. Biraz sonra filin anası gelmiş. Millet sermest uyuyor. Ağzını kokluyor birisinin, fil eti var. Kafasına basıveriyor ayağıyla, tamam işi bitmiş. Fil eti yiyenlerin hepsinin kafasını patlatıyor. İlerisi uzun ama ona işaret ediyor, arkama bin diyor. O veli eğer bir gün elinizde geçerse, ben herhalde 40 sene geçti, merhum Necip Fazıl Kısakürek'in Altın Silsile adlı eserinde okumuştum bunu. O zat bilmem kaç senelik yola götürüyor filonu bir gecede. Orada vali oluyor. Seçimle vali oluyorlar. Vali oluyor. Orası kalsın. Fakat fil eti yememekle bu iş bitecek. Fil eti yersen olmaz. Kafayı basarlar, patlatırlar. Allah esirgesin. Cüleyip de var ya, Müslüman olmadan evvel genç delikanlı dört yolun kavşağında oturmuş. Gelip geçen kadınlara laf atıyor. Bir de bakıyor ki Resulullah Efendimiz karşıdan geliyor. Hemen ayağa kalkıyor. İnandığından değil, Efendimizin asaletine saygı duyuyor. Efendimiz de tam onun hizasına gelince, ya Cüleyip diyor, ne yapıyorsun burada dört yolun kavşağında? Diyor ki ya Muhammed, azgın bir devem var da o deveyi bağlamak için bu gelip geçen kadınlardan bir ip istiyorum. Efendimiz bir şey demiyor. Henüz Müslüman değil bu genç. Tebessüm edip ayrılıyor. Fakat o tebessüm onun kalbine işliyor. Efendimizin arkasından koşup İslam'la şerefleniyor. Kelime-i şehadet okuyor. Bir sene sonra Cüleyp aynı yerde. Bir de bakıyor yine Peygamber Efendimiz geliyor, aynı hayvana binmiş. Efendimiz Cüleyb'in yanına gelince selam veriyor ve şöyle diyor. Ya Cüleyb diyor, senin azgın deveden ne haber?
Diyor ki kurban olayım ya Resulallah. Müslüman olduktan sonra devem azgınlığı bıraktı diyor. Azgınlığı bırakacak. Ne yapacak? İtaat edecek. Yetmez, itaatını muhabbete çevirecek. Eğer asıl maksadı aksaya ulaşmak istiyorsak, din bize aşk olacak. Allah aşk olacak. Resulullah aşk olacak. Şeriat-ı Muhammediye aşk olacak. Şimdi Araf suremizden bir ayeti kerime okudum. Ayetin tercümesi şu. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Husnası vardır. Hemen hemen birçok kitapta Cenab-ı Hakk'ın 99 Esma-i Husnası var denilir. Evet, böyle matbu halde piyasada Cenab-ı Hakk'ın 99 Esma-i Husnası vardır. Efendimiz buyuruyor ki kim bu 99 Esma'yı ezberler de okursa inşallah cennete girer. Esma-i Hüsna'yı ezberler de okursa inşallah cennete girer. Gençlere tavsiye ederim öğrenmeyi. Efendim, yaşlılar, bazı yaşlılar, bütün yaşlılar değil, bazı yaşlılar belli safhadan sonra akıl ezber kabul etmiyor. Bir cümle bile öğrenemiyorsun. Allah'ın esmasıyla Cenab-ı Hakk'a dua edin. Bir de Allah'ın isimleri hakkında edepsizlik yapanları, hadlerini tecavüz edenleri de terk edin. Allah Celle Celaluhu kim ne yaparsa karşılığını verecektir. İyilik yapana iyilik, Cenab-ı Hak cenneti de yaratmıştır, cehennemi de. Kötülük yapana da cehennem. Herkes tercihini kendisi yapsın. Buraya gelmeden bu mübarek Hazreti Pir bir menkıbe nakletmiş, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, zatın birisi Mısır'dan Ramle'ye meşhur bir zatı ziyaret için çıkmış. Mısır'dan Ramle'ye. Yolda önüne bir zat tesadüf etmiş. Demiş ki, Ramle'ye gitmeden şurada bir kale var. Bu surun derununda bulunan bir genç, bir de ihtiyar bir zat var. Bu kalenin içinde bir genç, bir de yaşlı zat var. Onları gördükten sonra git demiş.
Yolcu surun içine girip bakar ki hakikaten bir ihtiyar ve bir genç murakabe halindeler. Tefekkürde. Mestu hayran duruyorlar. İhtiyar başını kaldırarak şöyle der. Be adam, senin Allah'ın yok mudur? Bizi meşgul etme. Git Rabbinle meşgul ol. Bizimle niçin meşgul oluyorsun der. Derse de o zat der ki ben sizden ayrılmam. Ve bir tarafa da gitmez. Oturur onların yanına. Yolcu bulunan zat gayet aç olduğu halde bunlarla beraber bulunmaktan dolayı açlık külliyen kendisinden zail olur gider. Açlık biter. O işi detaylı açmaya vakit yok. Böyle şey olur mu demeyin, olur. Kur'an-ı Kerim'de Sure-i İnsan'da Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma annemizin menkıbesini destan gibi anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Ne diyor? Oruca niyetlendiler, iftar saati. Bir miskin çıktı geldi. İftarlıklarını ona verdiler, su ile iftar ettiler. İkinci gün iftar saati bir yetim geldi. Gene iftarlıklarını verdiler, su ile iftar ettiler. Üçüncü gün bir esir geldi. Dördüncü güne su ile niyetlendiler. Peki ne ile doydular? Önündeki ayet söylüyor. İnnemâ nut'imukum liveçillah. Biz onları cemalimizin nurundan gıdalandırırız. Bize göre hayat yemeden içmeden olmaz. Ama Cenab-ı Hakk'ın, artık onlar herhalde ricalı gayiptir, bilmiyoruz. Onlarla beraber bulunmaktan, onların yüzüne bakmaktan açlığı külliyen kendisinden uzaklaşmış gitmiş. Nihayet bila tekellüm ve la taam 3 gün kadar böyle musahip olurlar. Konuşma yok, yeme içme de yok. Yalnız namaz zamanlarında namazlarını edadan sonra yine murakabeye dalıyorlar. O gençle ihtiyar, bu ziyaretçiler de mecburen onların yanında murakabeye dalıyor. Onları taklit ediyor. Üçüncü günü o zatın, yani yolcunun hatırına gelir ki keşke bunlar bana bir vasiyet etseler de ben de artık gitsem der. İçinden böyle geçirir. 3 gündür oturuyoruz, yeme içme yok.
Bana bir şeyler söyleseler de ben de gitsem der. Genç başını kaldırarak, ey mümin, şimdi ne diyor bak genç? Sen o kimselerle musahip olasın ki o nazarıyla sana hakkı zikrettire. Yani öyle kimselerle arkadaş ol ki baktığı zaman Allah hatırına gelsin. Sen de ona baktığın zaman Allah hatırına gelsin. Böyleleriyle arkadaş ol. Gözünde şehvet bulutları dolaşanlarla, gaflet bulutları dolaşanlarla, kibir dalgaları dolaşanlarla, ilahir, bakışı cehenneme benzeyenlerle arkadaş olma. Onlarla cennet-i alaya gidilmez. Onlar seni cennet-i alaya götüremezler. Koluna girdiğin, eteğinden tuttuğun insan, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun ashab-ı güzinine benzeyecek. Nazarı sana Allah'ı zikrettirsin. Yalnız galen değil, yani sözleriyle değil, fiilen, halen, ahlakan, zahiren ve batınan sana nasihat etsin. Ahlakı da nasihat olsun, fiilleri de nasihat olsun, halleri de nasihat olsun, oturması da sana nasihat olsun, yürümesi de sana nasihat olsun. İmam Hatip Okulu'na kaydolmaya gelmiştim Kahramanmaraş'a. Bizim Kahramanmaraş'ın en son büyük alimi bilinir, Hafız Ali Efendi Hazretleri. Ulu Cami'de vaaz etti çıktı, uzun boylu bizzattı. Yürüyor. O zaman Kahramanmaraş'ın bir tek caddesi var. Cadde baştan sona herkes ayakta ve böyle. İnsan. Öbürleri de insana nasıl tazim edilir biliyorlar. Şimdi insana tazim edilmesini de bilmiyor insanlar. Çünkü kendi insan olamamış. İnsana nasıl tazim edileceğini insan olanlar bilirler. Akşam üzeri buraya doğru geliyorum. 4 tane yaşlı adam ayakta, 16-17 yaşında bir gencimiz oturmuş, gözünü başka tarafa çevirmiş. Herkes ona bakıyor ama nazarlarıyla ne kadar edepsiz diyorlar. Bir şey söylemiyorlar. Netice giderken arkasından herkes bir şeyler söyledi. Ne yapalım dediler. Artık insanlık bitiyor. İşte insanlığı bitirmemeye gayret. Bir şey de diyemeyiz dediler. Desek mi demesek mi? Aslında Adabına uygun olarak hep beraber denilse gençler de yanlışını anlar kanaatindeyim. O kadar edepsiz değiller. Yani anlarlar. Çünkü Menakıbül Arifin diye birkaç kitap var. Menakıbül Arifin adlı 3-4 zatın kitabı var. Benim aklıma gelen şu andaki, neyse ismi hatırıma gelmedi. Onun Menakıbül Arifin'de diyor ki Hazreti Mevlana bir mecliste otururken yanında bir boşluk var. Dışarıdan bir genç geliverdi. Doğru geldi meclisin en üst tarafına oturdu. Oturdu ama birden Mevlana Hazretlerinin rengi değişti. Kaşlarını çattı, hiddetlendi, durdu durdu, estağfirullah dedi. Durdu durdu, estağfirullah dedi. Durdu durdu, estağfirullah, bu ne haldir dedi. Beni İsrail'de bir genç böyle yapsaydı, alnına edepsiz damgası yapıştırılırdı. Bu kadar yaşlı adamın geçti üç tarafına oturdu. İslam terbiyesinde bu yok. Çünkü din baştan sona edeptir. Edebi olmayanın, Sırrı Sakati Hazretlerinin sözü bu. Edebi olmayanın ne imanı vardır, ne şeriatı vardır, ne tarikatı vardır, ne marifeti vardır. Çünkü ben mekarim ahlakı ikmale geldim buyuruyor Resulullah Efendimiz. Ahlak her şeyin üstündedir. Din ahlaktan, tarikat edepten ibarettir. O yüzden insana insan gibi hürmet etmeyi bilmek de Allah'ın bir lütfudur. Hoca Efendi sokağın, caddenin sonundan görülünce herkes ayakta. Niye başkasına hürmet etmiyorlar? Başka bir zengin de gelebilirdi. Demek ki ilme hürmeti öğrenmişler. İlme hürmet, aleme hürmet, Resulullah'a hürmet gibidir. Resulullah'a hürmet, Allah'a hürmet gibidir. Kimsenin şahsına değil. Zenginliğine hürmet, ne buyuruyor Peygamberimiz? Men tevâda'a li gınâ fakat zeheba thülüsâ dini. Kim birisine sırf zenginliğinden dolayı hürmet ederse dininin 2/3'ü gider. Eğer bunu kalben de yaparsa Allah esirgesin. Tamamı gider. Onun için hürmet Allah'adır. Diğerleri vekaleten, asaleten hep Allah'adır. Dönelim mevzumuza.
İşte böyle kimse ile sohbet edesin, arkadaş olasın dedi o genç. 3 gün bekledi ya yanlarında biri genç biri ihtiyar. Genç olan böyle dedi. Sen dedi böyleleriyle arkadaş ol. Bu söz Kur'an-ı Kerim'e de uygun. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Ey iman edenler! Allah'a saygılı olun ve kûnû ma'as sâdikîn. Allah'ın sadık kullarıyla beraber olun. Fasık kullarıyla olmayın. Arkadaşına dikkat. Bu fasıkları, facirları tamamen dışlayın manasına değil. Fısıktan, fücurdan, kizipten, entrikadan Müslüman hoşlanmadığını karşıdakine bakışlarıyla hissedecek. Efendimiz buyuruyor ki bir hadis-i şerifte, "Tekarrabu ilallah bi bu'di ehlil maasi." Allah'a saygısızlık edenlere tavırlarınızla karşı durarak Allah'a yakın olun. Jestlerinizle, mimiklerinizle, bakışınızla, hareketinizle tasvip etmediğini karşıdakine hissettirin. Öyle pısırık da olmayın. O hadisin devamında Efendimiz demek o gün 4 madde var o hadiste. İkincisinde diyor ki bakışlarınızla onları öldürün. Öldürün demek katil olun demek değildir. Yani öyle hiddetli bir bakın ki o artık yanlış yaptığını iyice anlasın. Hulasa bir salik, bir müridi sadık ve müstait sırf rızaullah ve sırf Allah için nefsinin mücahedesine bu yolda tekmili meratip bir ademiyet etmek üzere himmet ve gayret etmeli. Ne edip edip bu yolda nefsini ıslah etmeye, nefsi ıslah için nefsini ıslah edenlerin arkadaşlıklarına ihtiyacımız var. Birbirimize ihtiyacımız var. Birbirimize, bakın sahabe-i güzin bazen böyle boşluğa düşüverdiler. Hemen buraya gelin derlermiş. Ne var? Gelin biraz iman edelim derlermiş. İman edelim dedikleri sohbet edelim demektir. Sohbetle masiva ikliminden huzur iklimine geliyorlar. Gayret ede ve kendisine de yardımcı olan kimselerle arkadaşlık etmeli. Ha, böyle bir arkadaşı bulunca da Artık öyle bir arkadaştan ayrılmamalı. Ayrılmamalı ama Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, şeytan her türlü kötülüğe görevli bulur. Fakat birbirini seven iki insanı birbirinden ayırmak için en güçlü şeytanları gönderir. Karıyla kocayı birbirinden ayırmak için en güçlü şeytanları gönderir. Bir de talibi ilme ve talibi Kur'an'a, Kur'an ilmine talip olan kimseleri o yoldan ayırmak için en güçlü şeytanları gönderir. Sabah ve akşam küçük şeytanlardan tekmil alır. Ne yaptın? İşte falanı namaza geç götürdüm veya kıldırmadım namazını. Ona iltifat etmez. Şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım ama karıyla kocayı birbirinden ayırdım. Sırf Allah için birbirini seven iki arkadaşı birbirinden ayırdım. Talibi Kur'an ve talibi ilim olan kimseyi, talebeyi yolundan ayırdım derse ona çok iltifat eder buyuruyor Resulullah Efendimiz ve ona der ki sen madem ki talebeyi ilimden, arkadaşı arkadaştan, karıyı kocadan, kocayı karıdan ayırdın, Allah'tan da ayırabilirsin. Ona çok iltifat eder.